Alkışlarınızla sahnemize Ümmiye ablamızı alacağız. Şöyle herkes bir alkış yapsın bakayım ona. Mikrofonu verin. Alkış gelsin Emre. Serdar.
Siz kaşındınız, siz arandınız, Siz çatladınız, çok fesatsınız.
Yaşa. Kasandra alkış yap bakayım.
Kalbinizin en kötü yerinden kıyamam yaralısınız derinden. Kalbinizin en kötü yerinden kıyamam yaralısınız derinden. Benimle uğraşılmaz demiştim size ben.
Yaşa.
Siz kaşındınız,
Maşallah.
siz arandınız, çok fesatsınız.
Yaşa.
Siz kabardınız. Kudurttum kudurttum düşmanları yine. Oturttum oturttum içlerine de. Hiçbiri olamaz benim dengim. Yok anam yok mahallede tekim.
Aman alkış gelsin bakayım ona.
Düşmanları yine oturttum oturttum içlerine bile. Hiçbiri olamaz benim dengim. Yok anam yok.
Kasandra alkış gelsin Kasandra. Çek, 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 çek.
Bu şarkının mimarı.
Şarkımızın mimarı Münevver Özsarman. Yaşa.
Kıskançlık huyunuz olmuş uyuzlar. Benim adım geçince bile kudururlar. Kıskançlık huyunuz olmuş uyuzlar. Benim adım geçince bile kudururlar. Ben de değil sizde tüm kusurlar.
Oo, Selo coş bakayım Selo.
Siz kaşındınız, siz arandınız, siz çatladınız, çok kabardınız. Kudurttum kudurttum düşmanları yine, oturttum oturttum içlerine bile. Hiçbiri olamaz benim dengim. Yok anam yok mahallede tekim. Kudurttum kudurttum düşmanları yine, oturttum oturttum içlerine bir de. Hiçbiri olamaz benim dengim. Yok anam
Kızlar kocasını seven alkış yapsın bakayım.
Allah Allah!
Yaşa! Yallah salla! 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 Aman kime?
Taş attım yola. Kız, bakarsınız bana doya doya. Ben çıktım uzaya. Siz kaşının, siz kaşının. Biz Singapur maymunları gibi. Yana yana, yana yana, yana yana. Allah Allah. Omurdu krasti, omurdu krasti. Rota yeniden belirlendi. Siz kaşındınız.
Alkış gelsin bakalım Ümmü ablamıza.
Evet.
Hemen diğer parçamız.
Öncelikle tebrik ediyorum kardeşim. Sen bizim her şeyimizde bulundun. Bizim de görevimiz de senin yanında bulunmak. Allah damadını da göstersin. Münevver Özsarman ve eşi Selahattin Aga. <laughs> Ondan sonracıma. Dur şimdi. Bu siz kaşındınız. Münevver'in hepinizin de bildiği gibi. Buz koyun da Münevver'in. Kocam da kocam değil. Kimin? Ne? Kalite Baronu ha. Bakma işte şey bazen şaşırım. Ama o özel, o güzel, o duygulu kaleme sonsuz teşekkürler ediyorum. Her zaman yanınızdayız güzel kardeşim.
Evet, Güneş kardeşimize şöyle kuvvetli bir alkış gelsin bakalım. Hazır mısın? Hazır mısın? Düşmanlarla yarışırız. Biz zirvede bakarız olsun. Bomba gibi geliyoruz. Paramızda, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyleyin. Bu bizde, enerji bizde, sizde ne var? Kazandı. Alkış gelsin.
Elimizi korkuyoruz çok. Bomba gibi geliyoruz. Ezeriz. Aman bir ecalim var. Aya baktım ay güzel. Yıldıza baktım yıldız güzel. Şöyle Zeus mağarasında bir baktım Dayko'da daha güzel.
Bir ecalim var hocam. Al bayrağı ağladı. Göklerde salladı. Arkadaşım öyle şarkılar yaptı ki Türkiye'yi salladı.
Vergüzer, Vergüzer, Vergüzer gelsin.
Bir vergi çaldı, aslı cananım. Ettiğim sitemler boydan aşıyor. Sövmemiş bağrımda gözü dumana. Duydum yaşlar benden aşıyor, benden aşıyor, benden aşıyor. Sönmemiş bağrımda gözü dumanı, duydum yaşlar benden aşıyor, benden aşıyor, benden aşıyor.